Efendim hoş geldiniz programımıza. Çocuk Hakları Günü kapsamında bugün öncelikle ailede, toplum içinde çocukların hakları nelerdir? Ebeveynler çocuklara nasıl yaklaşmalılar, nasıl sevmeliler, nasıl kızmalılar belki bunlardan bahsedeceğiz efendim. Konuğumuz tabii ki Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi, iyi yayınlar Emre Bey.
Sağ olun hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah aşkına sağ olun. Hayırlı cumalar size de.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Estağfurullah.
Hepimize hayırlı, e, güzel bir cuma olsun. E, hocam çocuk haklarından bahsedeceğiz.
İnşallah.
E, onlar tabii ki dünyaya günahsız, e, sabi bir şekilde geliyorlar ve e, yasalar çerçevesinde on sekiz yaşına kadar da e, bu şekilde hayatlarına devam ediyorlar. E, toplum içinde çocukların hakları nelerdir diye sorsak e, bize neler söylersiniz hocam?
Tabii <clears throat> çocuk hakları e, sizin de biraz önce vurguladığınız gibi bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler'in kararıyla yirmi Kasım e, Çocuk Hakları Günü ilan edildi. Çocuk Hakları Beyannamesi e, açıklandı. E şimdi burada çocuk haklarının konuşulmasına neden ihtiyaç oldu? E, çünkü bu küreselleşmenin getirdiği sorunlardan birisi de e, e, küçük kültürlerde olan bazı sorunların da yüzeye çıkması, daha çok e, görünür olması, birçok şey görünmez şeyin görünür olması, e, çocuklara yapılan, farkında olmadan yapılan zulüm var, haksızlık var.
Evet.
Yani çocukları, çocuklara e, onlar çocuk değil de bir annenin babanın çocuğunu çocuk değil de bir eşya gibi gördüğü durumlar var. Ya da bir kedinin yavrusunu taşıdığı gibi böyle taşıdığı durumlar var. Yani kedisinin yavrusunu mesela bazen özel durumlarda yavrusunu parçalayabiliyor, yiyebiliyor. Yani insanlar da bende de o hak var diye düşünen insanlar var. Yani çocuğa eziyet etme, haksızlık yapmayı bir anneliğin babalığın bir hakkı gibi gören e, örnekler çoğalınca onun üzerine bunun e, Dünya Çocuk Hakları Günü diye gün e, ilan edilmesi durumu ortaya çıktı.
Hı hı.
İyi ki de oldu tabii. Bu önemli. Yoksa yani e, çocuklarla ilgili bizim şu anda psikiyatri pratiğimizde en çok rastladığımız şey hemen hemen yüz hastadan seksen dokuzuna, seksenine, doksanına çocuk çocukluk çağı travma ölçeği uyguluyoruz.
Hmm, evet.
Çocukluk çağı travma ölçeği. Çocukluk çağı travma, travma ölçeğinde beş tane ana kriter var mesela. Yani bir fiziksel istismar var. Mesela fiziksel kötüye kullanım var. Çocuğu dövmek, işte şey yapmak, sopayla, kemerle onu dövmek. Bu çocuk, çocuğu fiziksel istismar oluyor. Yani fiziksel ihmal oluyor mesela. Çocuğu ne oluyor fiziksel ihmal? Çocuğu aç bırakmak. Yırtık pırtık kıyafetlerle Giy, giy, giymesini şey yapmak. Yani onun bakımına özen göstermek fiziksel ihmal oluyor. Yani istismar yok. Dövmek, şiddet yok ama e, sen onu aç bıraktığın zaman, eve geldiği zaman çocuk kapıda kalması gibi böyle durumlarda bu fizik, fiziksel ihmal oluyor çocuğa.
Evet.
E, aynı şekilde duygusal e, istismar da oluyor çocuğa. Yani çocuğu e, bir, herhangi bir şekilde şu, şu dediğimi yapmasan seni sevmem ha demek duygusal istismardır çocuğa. Sevgiyi sopa gibi kullanmaktır.
Hı hı.
Yahut da ileri yaşta bir kimse ben çocukluğumda hiç kimse beni sevmedi, ben sevilmeden büyüdüm diyorsa duygusal ihmale maruz kalmıştır bu kişi. Yani gelişen ruhumuzda çünkü e, yemeğe, içmeye, e, protein, karbonhidrat ihtiyacımız olduğu gibi aynı şekilde sevgiye, saygıya da ihtiyacımız var. Sevmek, değer vermek ve paylaşmak yani bir, bir e, ebeveynin en büyük görevlerinden birisidir. Onu biz bunu sev, değer ver, paylaşı slogan yaptık burada. Yani sev, sevdiğini belli etmiyorsan çocuğa, ona değer vermiyorsan ve onun hayatı, olayları, gerçekleri paylaşmıyorsan çocuk kendisini böyle değersiz hissediyor. Benlik algısı düşüyor. Özgüveni düşük bir çocuk yetişiyor. İleride ruh, ruhsal hastalıklara aday haline geliyor.
Evet.
Bunlar çocukluk çağı travması olarak kabul ediliyor. Yani bu mesela onun dışında en çok bilinen travma dediğimiz cinsel istismarlar anlaşılır.
Evet.
Halbuki bu cinsel istismar da var. Onlar daha büyük şeyler tabii. Yani çocuğun cinsellikliğe daha büyük kusurlar, suçlar ama ama onların çok doğal kabul ettiğimiz böyle e, yapılan mesela benim babam hiç kucağıma aldığını hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ben hiç dizine oturtmadı gibi bir insan hatırlıyorsa, düşünüyorsa bu burada şey, duygusal ihmal olabilir.
Hı hı.
Emosyonel ihmal deniyor buna. Bu da bir şeydir.
Hı hı.
Çocukta yani duygu ifadesini yapmıyor bizim yani maalesef kültürümüzde öyle bir alışkanlık var aslında. Bu bizim inanç sistemimizde olmayan bir şey. Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımız zaman duygularını sevdiğinizi, yani biz şeyde de İslam literatürde sev, sevdiğiniz kişiye sevdiğinizi söyleyin diyor. Allah için sevdiğinizi söyleyin diyor.
Evet.
Yani sevgiyi saklamak beceri değil.
Evet, evet.
Bu bizim geleneklerin e, oluşturduğu, Mezopotamya kültürünün oluşturduğu bir yanlış bize.
Evet.
Yani onun için bu Mezopotamya kültürünü bir şey sanıyoruz. Sanki İslam'dan geliyor sanıyoruz. Alakası yok. Ve şiddeti uygulamak, çocuğu dövebilmek sanki ya da herhangi bir olayda da şiddet uygulamak yani İslam geleneğinde yoktur. Mezopotamya kültürüdür.
Hı hı.
Ama orada vardır mesela şeyde Hitit tabletlerinde var. Babil'deki yasalarda var. Yani böyle e, tablet evleri varmış okul olarak kullanılan ders eğitimin oldu. Orada dayaktan sorumlu öğretmen varmış.
Hı
Tabletlerde geçiyor. Düşün yani.
Hı hı.
Demek ki Mezopotamya kültüründe şiddeti e, yöntem olarak onaylıyor. Bu var.
Evet.
Daha sonra bu özellikle Emevilerle birlikte o Mezopotamya kültürü İslam geleneğine dahil olmuş ve biz de onu İslam zannediyoruz. Halbuki İslam, IŞİD vesaire böyle çıktı ortaya. Ama şimdi çocuklukta, ama bunlar çocuklukta başlıyor. Şiddet onaylayan kültürlerde e, bu çocukluk ihmal ve istismarı çok fazla oluyor. Onun için bu çocuk hakları formunun ilk maddesi çocuğun yüksek yararıdır.
Hı hı.
Yani yüksek yararıdır. Yani çocuk kendisine korunmaya muhtaçtır o ergenliğe kadar. Yani o dönemde onun e, doğal vasisi ebeveynidir, anne babadır. Yani onun haklarını korumakla mükelleftir o. Bunu. Yani annelik hormonu var ama babalık hormonu yok mesela.
Evet.
Onun için anneler bunu doğal olarak daha kolay yapıyorlar. Ama bir noktaya kadar tabii annelik yani. Babanın yerini tutmaz anne. Yani baba da anne de ikisi de ayrı bir <clears throat> e, çocuğun dünyasında ayrı önemli olan bireylerdir.
Hı hı.
Sadece anneyle çocuk büyürse çocukta cinsel kimlik bozukluğu oluyor. Yani onun için babayla da çocuğun özdeşim kurması ve yapması gereken şeyler var. Yani bu nedenle çocuk böyle şefkatli bir ortamda büyüdüğünü insan geçmişine baktığı zaman hissediyorsa bu çocuk şey, yani çocuk hakları konusunda e, bir sorun olmadan büyümüş demektir.
Evet.
Hatta ben unutmam, bir gün bu Marmara'ydı bir arkadaş anlattı. <clears throat> on iki ergenlik yeni girmiş, yani genç, ufak genç çocuklar koşturuyorlar Marmara'yda, gürültü patırtı. Arkadaş demiş ki bak çok gürültü yapıyoruz, herkes rahatsız oluyor, sizi polise şikayet ederim demiş.
Hı hı.
Çocuğun birisi kafasını kaldırmış, şikayet edemezsiniz, çocuk hakları var beyefendi demiş.
<chuckles> Evet.
Yani, yani bu şu bak, yani onun için uyandı çocuklar şimdi, benim hakkım var diye.
Evet, evet. Evet.
Onun için anne baba artık klasik annelik babalıkta e, gemi yürümüyor. Muhakkak çocuğa değer vermek bu çocukta yani kendine doğru tanımasını sağlıyor. Bir özgüven oluşuyor. Özgüvenle özbeğeni hep karıştırılıyor.
Hı hı.
Özbeğeni kendinde olmayan şeyleri kendinde var gibi görmektir. Büyüklük vardır, kibir vardır ama özgüvende kusurlarını da yüzleşebilmeyi başarabilmektir. Kendi eksiklerini, kusurlarını da görebilmek. Buna rağmen hayatta e, ümitle, enerjiyle e, hayatta ilerleyebilmek ve bir e, pozitif bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışmak özgüven gerektirir. Bu, bunlar çocuklar bunu anneden, babadan ve çevreden öğreniyorlar. Bunu öğrenebilmeleri için çocuğa iyi örnek olmamız gerekiyor. Bu nedenle çocuğumuza bizim nasihat, konferans vermekten daha önemli şey çocuğumuza iyi örnek olmak. Yani anne babanın birinci fonksiyonu için rol model olmasıdır yani çocuğuna.
Kesinlikle.
Çocuk haklarını ihmal eden, böyle eziyet eden, hayvanlara eziyet eden e, bir çocuk yetiştiriyorsak burada kusur anne babanındır.
Kesinlikle. E, hocam zaten şu anda günümüzde baktığımızda az önce de bahsettiniz. E, fiziksel bir hak ihlalinden ziyade fiziksel hak ihlali de var. E, bunlar da zaten gündemimize geliyor. Bazen haberlere de yansıyor açıkçası ama gelen an, genel anlamda hepimizin yaptığı ama sanki bir hak ihlali gibi görünmeyen şeyler daha çok duygusal ihlaller. Yine bahsettiniz duygusal ihmal ve duygusal istismar herhalde. E, bu konuda ailelerin biraz daha dikkatli olması lazım.
Evet, evet. Tabii. Yani bu, bunlar hiç farkında olmadan yapıyoruz çocuğa.
Evet, evet.
Mesela çocuğa bir şey verirken onu böyle yalvartarak vermek.
Hı hı.
Yani ona yani gerekçeleriyle anlaşmadan vermeden onu ihmal edip bunu bir şey gibi, yani bir sanki terbiye eder gibi görmek. Mesela kediye et verirken miyavlatırsınız ya böyle.
Evet, evet, evet.
Miyavlatır miyavlatır ama sonunda verirsiniz. Yani burada belli bir amaca yönelik olursa bu nedir? Kediyi de işte ilişki kurmak istiyorsun, sevmek istiyorsun ve böyle olabilir ama bunu sevgiyle, şefkatle yapmak ayrı, bir de ona böyle şey hizaya, ben seni şey ben seni mum gibi yapacağım, ben seni hizaya çekeceğim deyip korkuyla yaptığınız zaman yani çocuğun eğitimini tabii bu demek değil ki her dediğine evet demek.
Hı hı.
Bazıları da çocuk hakları dediği zaman çocuk erkil aile oluyor.
Evet.
Yani ataerkil, anaerkil aile oluyor. Çocuk erkil aile var. Evin küçük hükümdarı gibi çocuk yetişiyor. Bu da çocuk haklarında öbür uca kaymaktır burada. Burada da evet.
E, burada da şu, e, sözünüzü balla kestim hocam. Şöyle bir örnek var. Mesela e, çocuğu e, bakkala ekmek almaya göndermeyi çocuk hakkı ihlali sayanlar dahi var. Bu da herhalde işin e, çığırından çıktığının bir boyutu.
Tabii çocuğun hakları olduğu gibi sorumlulukları da var.
Evet. Heh.
Bunu anlatacağız.
Evet.
Yani tabii senin hakkın var.
Evet.
Yani burada ama bu evde senin de sorumlulukların var. Yani hak ve sorumluluk, özgürlük ve sorumluluk dengesini de öğrenmesi gerekiyor. Çünkü senin hakkın var, özgürlüklerin de var ama sorumlulukların da var.
Hı hı.
Yani sen bu evde yani bir işin ucundan tutman lazım. Mesela ders şu kadar saat ders çalışman lazım. Annene babana yaz tatillerinde mesela yardım etmen lazım. Hafta sonları bazı şeyler. Ama bunu çocuğa böyle buyurgan tarzda değil de yani emir vermek yerine ona seçenekler sunmak tarzında. Mesela çocuğa diyelim yani on yaşına gelen en güzel çocuğun eğitiminde kaynak yönetimi metodu vardır. Kaynak yönetiminde aynı parasal kaynakları yönetir gibi girdi kontrolü çıktı kontrolü vardır.
Hı hı.
Yani havuzu büyütmek vardır e, parasal kaynaklarda. Yani akıllıca harcamak vardır ve e, ak- akıllıca doğru şekilde biriktirmek vardır. Ahlaki bir şekilde toplamak, biriktirmek vardır. Bunu çocuğa para konusunda öğrettiğimiz zaman mesela on yaşına kadar çocuğa gelir zaman çocuk bütçe yönetimini öğrenmesi gerekiyor. Finansal okuryazarlığı öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani neyi nerede harcayacağını bunu öğrenmesi gerekiyor. Bol bol harçlık vererek bazı durumlarda da anne mesela anne baba harçlığı çocuğa rüşvet gibi veriyor. Dediğini yaparsa harçlık veriyor, yapmazsa vermiyor gibi.
Hı hı.
Ve bu şekilde çocuk yalvaran bir çocuk modeli oluşuyor. Ve bu çocuk hep almaya yönelik bir çocuk modeli oluşuyor. Halbuki çocuğa bütçe yönetimini, kaynak yönetimini öğretse haftalık on yaşına geldiği zaman çocuğa haftalık verilmesi gerekiyor. Artık günlük vermek doğru değil. Bir günde harcarsa bir daha vermeyecek.
Hı hı.
Biriktirirse de o para onun, karışılmayacak ona.
Hı hı.
Ve bu şekilde yani on yaşında da çocuk da çünkü artık gerçeklik şeyi, e, prensibi gelişmiş oluyor o yaşta çocukta.
Hı hı.
Burada e, kaynak e, yönetik hafta sonu diyelim bir yere gitmek istiyor. E, parasını biriktirdi, harcamak istiyor, onu özgür bırakmak lazım.
Evet.
Yani eğer yani evin, her evin bir kuralı olması lazım. Evi kurallı ortam yapmak lazım. Çocuğa diyecek ki bak bu evdeyiz, bu evde beraber yaşıyoruz. Ev hepimizin. Yani sen şu işleri sen yapar yapman hepimizi mutlu edecektir. Mesela hadi sofrayı sen topla. Mesela kız çocuğu.
Hı hı. Hı hı.
Erkek çocuğuna ekmeği sen al. E, alışverişin bazı şeylerini sen yap. Zaten çocuk seve seve yapar yüzde doksan.
Doğru, doğru.
Yani büyüdüğünü hisseder o.
Evet.
Yani o, o çocuğun bunu yaptırabilmek öyle yani. Bir çocuğa başka birisi sakın çocuğa ekmek aldırmayın, çocuk aklına ihlal diyorsa bu çocuğu şımarık bir çocuk yetişiyor.
Evet.
Yani her şeye izin veren ebeveynlik tarzı, aşırı hoşgörülü ebeveynlik tarzı <clears throat> o çocuğu ileride bencil yapıyor, <clears throat> narsist yapıyor. Yani her şeyi hiç vermeyen, sadece alan bir kimlik geliştiriyor. Bu kişi de yalnız kalır ileride.
Evet.
Yani en büyük zaten yani bencilliğin en büyük şeyi kişiyi yalnızlaştırmasıdır sonucu.
Hocam, o çocukluk döneminde e, yaşanan e, şeyler, e, travmalar, e, vakalar e, bütün e, yaşamını etkiliyor mu insanın?
<clears throat> Etkiliyor tabii. Çocukluk çağı travmaları ilerideki ruhsal hastalıklarda hemen bakın yüzde sekseninde çocukluk çağı travmalarını buluyoruz biz. Bu olabilir bak insanın hayatında, çocukluğunda bazen kaçınılır olur olabilir ama önemli olan travmayı e, travma sonrası büyüme ölçeği vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Travma olduğu zaman o travma o kişinin büyümesine, gelişmesine de sebep oluyor. Mesela Covid travması belki insanlığın e, manevi refahını artıracak bir gelişmeye sebep olabilecek gibi.
Hı.
Ya da bir hastalık olduğu zaman bir ailede bir deprem fırtına olduğu zaman böyle kişilerde hem e, maddi e, düzeyin artmasına sebep oluyor hem de manevi ki böyle psikolojik olgunluk, <clears throat> psikososyal olgunluğun artmasına sebep oluyor.
Evet.
Yani insanların. Onun için yaşanan hayat olaylarının her birisi bizim için bir eğitmendir.
Evet. Hı.
Bize bir e, ders derstir. Bu dersi çıkarabilmek e, önemli. Yani bunun için hayat olaylarını biz düşman gibi görmeyelim.
Hı Hı hı.
Yani bizim diyelim fırtınayla olan ilişkimiz gibi olmalı. Hastalıklarla ilişki, ölümle ilişki. Fırtına, bahar geldi mi, kış geldi mi, kar, fırtına olacak.
Hı hı.
Bu kaçınılmaz bir şey. Yani fırtına olmasın, kar olmasın diye e, istediğiniz kadar çırpın.
Hı hı.
Yani ama fırtınaya karşı önleminizi alacaksınız. Evinizi e, ona göre e, ısınmanızı, ona göre tedbirlerinizi aldıktan sonra fırtına geldiği zaman evinizde durursunuz. Fırtına olmadığı zaman işinize devam edersiniz.
Hı hı.
Bu şekilde yani depreme karşı da, hayat olaylarına karşı da bizim önlemimizi alıp ama hep fırtına gelecek diye beklemeyiz hayatımızda.
Evet.
Bütün yaz fırtına gelecek diye beklemeyiz.
Evet.
Tedbirimizi alırız, işimize devam ederiz. Hayat olaylarına karşı da böyle olursa bu çocukluk çağı travmaları bizde iz kalmaz.
Hı hı. Hı hı.
Onları kazanıma dönüştürürüz. Böyle bir şey yaşamışım ama bunu yaşamam gerekiyormuş. Yani annenin babamın aslında bana niyeti bana bu acıyı çektirmek değil ama onlar da bana onların kazandırdığı en en kötü çocukluk yaşayan birisinde bile emin ol, çoğunda anne babanın yaptıkları yapamadıklarının yanında çok çok daha fazladır.
Hı hı.
Yani o çocuğun doğduktan sonraki düşün, yani anne insan çocuğu psikolojik olarak prematüre doğuyor, erken doğuyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama mesela diğer e, hayvan çocukları öyle değil. Doğar doğmaz ördek suya giriyor, yüzüyor mesela.
Hı hı.
Civciv çıkıyor hemen e, şey yapmaya, otlamaya başlıyor, yem, yemlenmeye başlıyor. Ama insan öyle değil. Yani insan e, doğduğu zaman hayata hazır olarak doğmuyor. Ancak ergenlik döneminde kendi kendini yönetebilecek hale geliyor. Ondan önce korumak zorunda anne baba çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Yani o, bu nedenle çocuk hakları çok önemli. Yani çocuğu biz sağlıklı çocuklar yetiştirirsek geleceğimiz e, sağlam olur. Yani iyi iş, iyi fabrika kurmak, iyi iş adamı olmak güzel bir şey ama iyi, iyi çocuk yetiştirmek daha mı önemsiz?
Evet. Kesinlikle.
İyi anne olmak daha mı önemsiz yani iyi iş kadını olmaktan?
Hı hı.
Yani bu nedenle bizim burada yani e, öncelikleri karıştırmamamız gerekiyor. Ve şu anda maalesef yani şu anda Batı dünyasının hastalığı otuz beş yaşına kadar evlenmiyorlar. Evlenirlerse otuz beş yaşında evleniyorlar ve bir çocuk oluyor.
Hı hı.
Hatta şu andaki yeni modada bekar anneler var mesela. Bir, e, kendi yumurtasıyla e, bir sperm bankasından sperm alıyor.
Hı hı.
E, Z kuşağı, X şey kuşağı bunlara e, şeysiz e, ergen anneler oluyor mesela.
Hı hı.
Bekar anneler oluyor. Bunlar çocuğunu büyütüyorlar.
Evet.
Ve Fransa'da da şey başlamış şimdi. E, nüfus kağıtlarında anne baba ismi yazma zorunlu kalkmış. bir iki diye yazıyor.
Hı hı.
Yani bu derece böyle bir durumda da e, ne oluyor? Çabuk yani gelecek nesillerin e, kaybı olacak. Yani şu anda Kuzey Avrupa ülkelerinde, birçok Avrupa ülkesi, Amerika ülkesinde ekonomik çarkını döndüren göçmenler.
Kesinlikle.
En çok da Amerika'da Çinliler, İngiltere'de Hindistanlar, Kuzey devletlerinde diğer göçmenler.
Evet, evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani onun için yani bu, bu, bu şekilde bir ciddi bir sosyal dönüşüm yaşanıyor. Bunun arka planında da şey var. Yani bu aile kurumunun zayıflaması, aile bağlarının zayıflaması, insanın bencilleşmesi var. E, çocuğu, çocuğu bir yük gibi görüyor.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ayak bağı gibi görüyor.
Hı hı.
Bu, bu anlayış e, insanın yararına değil. Yani insanın bencilleşmesi, konformist olması insanın e, bir sonucu bu modernizmin komplikasyonu bunlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Medeniyet, Batı medeniyetinin komplikasyonuna karşı karşıyayız. Buna karşı biz <clears throat> bizim kültürümüze koruyucu önlemler var ama o da dağılıyor şu anda.
Hı hı.
Yani o kadar bizim kültürümüze var, bizde aile sağlamdır <clears throat> diyemeyiz artık. Boşanma hızı evlenme hızından daha fazla arttı.
Doğru.
E, iyi bir aile olmazsa iyi bir çocuk nasıl yetişecek ki? Yani çocuk, çocuk hakları, çocuğun hakları ve sorumlulukları.
Evet, evet.
Bunun öğretecek çocuğa ortam ailedir.
Hı hı.
Yuvalar öğretemez ki bunu.
Hı hı.
Bakım evleri öğretemez bunu. Mümkün değil.
Evet, evet.
Yani güvenli ilişki kuramaz. Anne yerine orada bakıcı gelir, gündüz gelir, akşam ev, evine gider. E çocuk kiminle özdeşim kuracak? Yani onun için yani biz burada yani sen önemlisin, aile önemli değil diyen felsefe aileye zarar verdi, çocuğa da zarar verdi.
Evet, topluma da zarar verdi hocam.
Böyle düşünen kimseyi zaten evlenmesin diyoruz. Evlenirse çocuklar mağdur oluyor, kurban oluyor çocuklar.
Evet, evet, evet. E, topluma da zarar verdi. Bunun için e, çocuk haklarını da korumak için, toplum hakkını da korumak için, e, kadın hakkını da korumak için belki e, sağlıklı bir aileye mutlaka önem vermemiz gerekiyor. E, hocam oldukça kıymetli. E, hocam son olarak e, çok kısaca bahsettiniz ama e, sevgiyle bitirmek istiyoruz e, programımızı, bu bölümümüzü. E, bir çocuğu severken neye dikkat etmek lazım? E, sevgimizi nasıl göstereceğiz çocuklara?
Tabii çocuğu severken çocuğun kişiliğini değil, davranış ve çabalarını sevelim.
Hı hı.
Yani sen yani sen yani eşsiz çocuksun, iyi bir çocuksun tarzında hani bunlar şeyler söylenir ama özellikle fırsat yakalayıp mesela söz çocuk odasını topladı, anneye yardım etti.
Hı hı.
Bunlar da hemen sevgiyi ifade etmek için bir fırsat bunlar.
Evet. Evet.
Yani sevgi sözcükleri kullanabilmek için, sevgi dilleri kullanabilmek için bir fırsat.
Hı hı.
Bu fırsatlar iyi kullandığı zaman ödül haline geliyor sevgi o zaman. Yani sevgiyi pekiştirici etkiye ve davranış geliştiren bir sevgi oluyor. Ama çocuğun kişiliğini seve, tabii çocuğu çocuğumuz olduğu için de seveceğiz ama Bu, bununla sadece yetiniyorsak çocuk davranış geliştirmeyi öğrenemiyor.
Hı hı. Doğru.
İyi davranışları. Nasılsa anne yapsam yap, kötü de yapsam, yanlış da yapsam annem beni seviyor duygusu e, çocukta e, tabii çocuğun şey olmasına sebep oluyor bu. Yani bir başına e, bencil olmasına sebep oluyor. Seni seviyorum ama senin de sorumlulukların var diyebilmek gerekiyor.
Hı hı.
Senin de e, e, bana yardım etmen gerekirse daha çok se- ben, ben çok sevinirim, beni mutlu edersin dediğin zaman çocuk sevgiyi yönetmeyi de öğrenmiş oluyor. Onun için çocuğun özellikle ödüllendirirken davranış ve çabalarını ödüllendirir. Yani e, her dediğine evet demek bir çocuğu e, çocuğa yapılacak en büyük kötülüktür. Hatta yanılmıyorsam Mark Twain'in bir sözü vardı. Diyor ki eğer bir çocuğunuz ve bir domuzunuz varsa her istediklerini verirseniz çok iyi bir domuzunuz ama çok kötü bir çocuğunuz olur.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bu, onun için yani onun için her istediğini yapmak değil bir çocuğun hakkı demek.
Evet.
Yani onun ihtiyacı olanları yapabilmek, onun eğitimine katkı olanları yapabilmek önemli.
Evet, evet. Evet, evet. Eğer faydalı bir şey yapıyorsa e, bu kapsamda ödül olarak ona sevgi ifadesini gösterebilmek e, oldukça önemli.
Tabii.
Hocam çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim, rica ederim.
E, yine güzel bir cuma başlangıcı yaptık sizinle.
Estağfurullah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık hocam.
Estağfurullah. Rica ederim. İyi yayınlar. Hoşçakalın.
Çok sağ olun hocam. Kolay gelsin size de. Hoşça kalın. Efendim, ailede, toplum içinde çocukların hakları nelerdir? Çocuklara ebeveynler nasıl yaklaşacaklar, nasıl sevecekler? Kiminle konuştuk? Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla.